Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Şimdi ilk olarak burada uyuyan kişiyi ben size bir tanıtayım. Benim kardeşim İla karakterimi yapmamı istedi. Şimdi arkadaşlar ben size evimi tanıtacağım. Daha sonra böyle bir yerlere falan filan gezeceğiz filan falan. Bu arada benim iki tane dolabım var arkada, böyle fark ettiniz mi? Çünkü kıyafetlerim sığmadı. Ben de artık iki tane dolap aldım. Şey bu şu birinci dolap, bu ikinci dolap. İkinci dolabı videodan önce yerleştirdim. Böyle bir yerlere gittim, buldum o eşyaları. Şurası oturma odam. Bunu düzgün koyamıyorum hiç. Burada iki tane kameram. Burada bir sürü tablet, telefon. Burada cüzdan var. Bir yerden aldım. Burada bir tane televizyon koydum. Ve zaten şurayı da biliyorsunuz. Şu çaydanlığı marketten aldım. O orada kahve makinesi var. Onu ta en eski evden aldım. Hani ilk oldum. Burası banyom. Bunun kuruluşunu biliyorsunuz değil mi? <laughs> Şimdi hazırlanıp dışarı çıkayım diyorum da yani. Ben şu an böyle yazlık elbise giydim. Ama normalde şu an kış biliyorsunuz. Ben o yüzden şimdi şu kışlık elbiselerimden giyeceğim. Bunu da buraya koyalım. Şu bere bana yakışmadığı için ben bunu takmıyorum. Aslında yakışmadı da değil ha. İyi takayım hadi. <laughs> Evet tamam, şimdi gideceğim. Gidinceye kadar videom duruk olacak. Şimdi nereye gideceğim? O gidince <laughs> söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, buraya gel. Burayı bilmeyen yoktur galiba. Ben buradan zaten çoğu eşyamı ben buradan aldım. <laughs> Tabii her yer şöyle darmadağınık. Şöyle göstereyim. Hani kutuyu açtım kapadım. Böyle saçma sapan şeyler. Bu arada şu maskeyi anlayamadım. Yani kim alır, kim takar ki bu maskeyi? Ana çıkmıyor. Dur ben çıkartayım onu. Tamam çıkarttım. <laughs> Ve size bilmediğiniz bir şey göstereceğim. Hani belki biliyorsunuzdur. <laughs> Burada bir farecik daha var. Bir şapka var da ben öyle şapkaları çok takmıyorum. Güzel oluyor mu? Boş. Ben mesela çoğu eşyamı buradan aldım. Mesela okul çantalarını buradan aldım. Belki yine eve gideriz. Orada gösteririm. Şimdi burada şey var. Köpek falan filan var. Belki ben halen daha buradan bir şeyler alabilirim. <laughs> Burada kitap var. Bir tane kitaplık olsa yani. Gerçi almayı düşünüyorum bak şu an. Şu kutuyu alayım da.
Bunun içine istediklerimi yerleştireyim. Bir tane, ben sadece bir tek bunu mu istiyorum gerçekten? Başka istediğim yok mu? Yok. Şu çöplere bakar mısınız? Ya bu mu çöp ya? Ne kadar güzel bir şapka. Ama bana tabii ki de yakışmıyor. Şimdi, <laughs> tamam, biz şimdi çok uzatmadan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şu kuaförümüze. Bunu bilmeyen yoktur değil mi ya? <laughs> Şimdi sen ne yapacaksın yani? Herkes biliyor zaten, kuaföre mi gittin? Hani gittiysen de ne yapabiliriz diyeceksiniz ama şimdi ben buradan size belki buradan bir şeyler alabilirim. O yüzden. <laughs> Hani mesela şu makyaj gibi bir şey. Allah! Ben bunları alacağım videonun sonunda. Bu kitaplar var. <laughs> Bunu almayacağım. Yani buraya müşteriler gelince okusun, o kadar da kötü değilim. Ve ben aslında bu karakteri kendim yapmadım. Yani kendimi kendim yapmadım. Bir tane karakter vardı böyle tişörtlü, renkli tişörtlü. Ben onu burada geliştirdim ve bu hale getirdim. Saçımı yaptım sadece. Ten rengim falan hep aynı. Ve suratım da aynı. Siz bakabilirsiniz, belki de vardır.
Ayşe bakan seni.
Ve arkadaşlar ben şu an nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. Çünkü az önce videoyu durdurup şey gittim de su içmeye. O yüzden nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi ben biraz bu videoyu kısaltacağım. Çünkü çok fazla zamanım yok. O yüzden ben burada videoyu bitirmek isterdim. Ama çok fazla kısa olacağı için sizin için bitirmeyeceğim. Şimdi başka bir yere gideceğim. Süpermarkette o çaydanlığı falan filan nereden aldığımı göstereceğim. Hey yu, hadi gidelim. Bu arada ben şimdi alacaklarımı aldım. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben şimdi beremi bırakıp geldim. Çünkü sonradan beğenmemeye başladım. Her neyse, şimdi ben hemen kahvemi de aldım. İçmem lazım. Yani içmezsem... Çöp nerede? Ha, oradaymış. Şimdi size şunları göstereceğim. Ürünleri tabii ki de buradan aldım. Siz de biliyorsunuz. Tamam. Hayvan aldım. Bir tane tavşan da onu buradan aldım. <laughs> Ve bu çaydanlığı buradan aldım. Sonra benim evde bir tane blenderım vardı. Buraya geri gelmiş ya. <laughs> Ama neyse, zaten kullandığım bir şeyim blender. Buradan ben bütün tabletleri aldım. Da arkadaşlar şuna yorumları yazar mısın? Bunlar ne? Yani ne bunlar ya? Her neyse. Ya şunun eline içecek vermiş. Tahsin'e <laughs> onu oradan içeyim bari. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim yani. Zaten çok geç oluyor. O yüzden benim burada bitirmem lazım. Ne diyeyim artık. Bay bay ya, abone olun. 20 tane abone olun. <laughs> Bay bay.